Merhaba arkadaşlar, TYP İşkur İş İlanları, Yurt İçi İş İlanları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Türkiye'nin en güncel, en aktif iş ilanı YouTube sayfasındasınız. Sizlere son dakika iş ilanlarını aktarmaya devam ediyoruz. Kanalımızda birçok son dakika iş ilanının videosu mevcut. Videolar kısmına giderek kendinize en uygun iş ilanını inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu haberleri size ben memurlarhaber.com'dan okuyorum. Birçok iş ilanı mevcut. O sitenin linkini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda şimdi aktaracağım bu haberin de özel olarak linki aşağıda mevcut olacak. Kamu personel alımlarından kamuya 293 personel alımı yapılacak arkadaşlar. Onu şimdi size aktaracağım. Burada gördüğünüz gibi alım yapan kurumlar Milli Savunma Bakanlığı 200 personel alımı yapacak arkadaşlar. Personel alım ilanı yayınlandı. Yayınlanan kamu personel alımı ilan bilgilerinde Milli Savunma Bakanlığı kendi bünyesinde istihdam etmek üzere hizmetli alımı, teknisyen alımı ve şoför alımı yapacak. Son başvuru tarihi ise 21 Nisan 2021 şeklinde açıklanmış. Başvuru yapmak isteyen kişiler burada gördüğünüz personel temin.msb.gov.tr adresine tıklayarak başvuru yapabilir. Diğer iş ilanı ise Üsküdar Belediyesi 45 zabıta memuru alımı yapacak. Bunu da iş ilanı yayınlandı. 45 zabıta memur alımı yapacaktı. Bu son başvuru tarihi 26 Nisan 2021 tarihinde başlayacak ve 30 Nisan tarihinde son bulacaktır. Yani 4 gün içerisinde başvuru yapabilirsiniz. KPSS'den 70 puan şartı aranmakta. En az lise ve 4 yıllık eğitim veren herhangi bir bölümden mezun olmanız gerekiyor. En az B sınıfı veya C sınıfı ehliyete sahip olma şartı da bulunmakta. Başvuru formu ise burada gördüğünüz www.üsküdar.bel.tr sitesinden indirilip doldurulacak. Daha sonra istenen belgeler ile birlikte teslim edilecektir. Başvuru yapmak isteyen kişilerin şahsen aşağıda bulunan adrese başvuru yapmaları gerekiyor diye de bir ibare var. Burada da gördüğünüz gibi adres Mimar Sinan Mahallesi, Çavuşdere Caddesi, No 35, Üsküdar, İstanbul şeklinde belirtilmiş. Bir diğeri ise Safranbolu Belediyesi 8 kamu personeli alımı var. Bunu da iş ilanı yayınlandı. Burada gördüğünüz gibi itfaiye eri ve zabıta memuru alımı yapacak. 26 Nisan tarihinde başlayacak ve 30 Nisan tarihinde son bulacaktır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıda yazılı olan adrese şahsen başvuru yapması gerekmekte. Burada da gördüğünüz gibi adres belli. Edirne Belediyesi 13 itfaiye eri alımı, kamu personel alımı yapılabilmesi için iş ilanı yayınlandı. Burada da itfaiye eri 13 tane belirtilmiş. Yine aynı şekilde 26 Nisan'da başlayacak ve 30 Nisan'da son bulacaktır. Burada da KPSS'den 60 puan şartı aranıyor. En az lise ve 4 yıllık veya 2 yıllık eğitim veren herhangi bir bölümden mezun olma şartı bulunmakta ve en az B sınıfı ehliyete sahip olma şartı bulunuyor. Başvuru formu ise www.edirne.bel.tr sitesinden indirilip doldurulacak. Yine belgelerle birlikte teslim edilecek. Başvuru yapmak isteyen kişilerin şahsen aşağıda bulunan adresi de başvuru yapmaları gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi adres verilmiş.
Bir diğeri ise Çankaya Belediyesi 27 kamu personeli alacak. Burada da 27 adet memur alımı şeklinde 16 Nisan tarihinde başlıyor ve 22 Nisan tarihinde son bulacak. Şahsen iadeli, taahhütlü posta yolu veya elektronik ortamda www.çankaya.bel.tr internet adresinden yapabilirsiniz başvurularınızı. Kurum adresi de burada gördüğünüz gibi verilmiş. Ziya Gökalp Caddesi No 11 A1 Blok Kat 7 Kızılay Çankaya Ankara şeklinde belirtilmiş. Burada gördüğünüz gibi ilanların hepsini size aktardık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni ilanlardan haberdar olmak için ise kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.